374. 374'ü gördü be. Helal. 374'ü gördü arkadaşlar. 400'ü gördük lan. Yuh. Oha, 5. vitese çıkarsa bu 600 500 falan görür lan. Bu videoya like atmayanlar ellerini havaya kaldırsın. Kimse ellerini havaya kaldırmadı. Çünkü bu videoya herkes like attı. Mükemmel değil mi? Ailemize hala katılmayanlar ellerini havaya kaldırsın. Biliyorum. Yine kimse elini kaldırmadı çünkü herkes abone oldu. Mükemmel bir kanalız ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'teki arabaların en fazla kaç yaptığını göreceğiz ve bunu şehirde yapmayacağız. Bir harita indirdim. Süper hız haritası. Tüm GTA 5'i dümdüz bir şekilde dolanıyor ve hiçbir hani engel yok ya. O yüzden tam gaz basabileceğiz ve bunun yanı sıra GTA 5'teki arabalar dışında mükemmel efsane arabalar indirdim. Mesela Ferrari, mesela Bugatti Veyron, Bugatti Chiron ve efsane Formula 1. Bunlar mükemmel arabalar. Hadi bunların kaç yaptığına bakalım arkadaşlar. Her videoda yaptığımız gibi çılgın bir skin seçmeden oyuna başlayamayız arkadaşlar. Evet, bu dayıyla mükemmel arabalarımızı süreceğiz arkadaşlar. İlk önce GTA 5'te olan arabaları yapalım. Ve bu arada hiçbirini test etmedim, cidden çok merak ediyorum nasıl şeyler olacak. Arkadaşlar video şu şekilde olacak. Her arabaya 3 tane hız testi yapacağız. İlki normal, böyle standart aldığımız gibi. İkincisi modifiye edilmiş hali. Üçüncüsü speed boostlu hali. Bu araba böyle bir araba. GTA 5'in kendi en hızlı arabalarından birisi. Şöyle bir araba. Bu arabayla ilk şeyimizi yapalım arkadaşlar. Bu harita deli bir harita. Tüm GTA 5 map'ini dolanıyor ve buna birazcık rengini değiştirelim. Ve başlıyoruz. Önce şöyle bir basalım arkadaşlar. Bu standart hali. Zentorno'nun kaç yaptığını bakalım. Zaten az çok biliyorsunuzdur. Bu map'in en güzel yanı şu arkadaşlar. Önünüzde hiçbir engel yok ya. Basıp gidiyorsunuz abi. Böyle artistik hareketler de yapabiliyorsunuz. 155, 200'ü görecek mi Zentorno? Ya bu standart hali. Abi ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Ferrari falan indirdim. Abi yok böyle bir şey. 175. 200'ü görecek mi? Şu şeyin sonuna kadar gidelim bakalım. 6. viteste gidiyor. FPS modda bakalım bir de. FPS modda şey göremiyoruz yalnız. 188'i gördü. 187, 86, 80, 88'i gördü en fazla arkadaşlar. 88, 80, tam 88. Evet 88 okey. Evet arkadaşlar, modifiyesi Zentorno 188'i görüyor. Evet. Şimdi bunu full modifiye çekeceğim. Bakın böyle o efsane oldu lan. Şu radyoyu da kapatalım da. Bayağı efsane oldu arkadaşlar. Bakalım böyle kaç gidecek. Çok daha hızlı hızlandığını bu sefer görebiliyoruz zaten. Direkt 150'ye çıktı. 100, 100 daha yeni çıktı. 150, 60, 170. Bakalım bu şekilde 200'ü görecek. Ben bu şekilde 200'ü göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aa, 180, şimdiden 186'ya çıktı. 188, 189. 200'ü görür bence yani. 200'ü görmezse tüy senin kalıbına o kadar modifiye yaptık. Değil mi Zentorno'cum? 195. Aa, 195'i tekledi ve 7 vitesi gördü arkadaşlar full modifiye yapınca. 95, 200, 210, oha. 211. 211'i gördü arkadaşlar. En fazla 211'i gördü. Bak şimdi full boostlu halini göreceğiz. Ondan sonra X Proto, Ferrari, Bugatti Veyron, Bugatti Chiron ve Formula. Abi ben Formula'yı hafif test edeyim dedim. Hız ölçeri açmadan test ettim. Yok böyle bir hız. Öyle bir hız yok gençler. Bakın engine power'ını %400 çoğaltacağım ve dünyanın en hızlı moduna ayarlıyoruz.
Bakalım ne olacak. <laughs> 540. 540. 540 deli bir hız şu anda arkadaşlar bu. Deli bir hız. Şu sola çıkabilir miyim bu hızla? Aha! <laughs> Arkadaşlar 540 yaparsanız dağa taşa vurabiliyorsunuz. Ve karşınızda X Proto. Bunda modifiyesiz bir şekilde bakalım en fazla kaç gidecek. Bas gazı bebeğim. Diğeri 188 gitmişti modifiyesiz. Bu bence bir 200 görür abi. Görür mü 200'ü? Ve bakın Zentorno burada. Hatta ben şu tarafa gitmek istiyorum ya. Burası sanki daha düz, daha iyi hız yapıyoruz. Bu arabayı da kullanması çok güzel. Abi GTA var öyle boyut atladı ki. Arkadaşlar GTA öyle boyut atladı ki büyük ihtimal çoğunuz buna katılacaktır. Need for Speed falan kalmadı artık. Baksanız abi şuna. Abi adamlar yapıyor ya. Şurası hafif kavisli arkadaşlar. Orada hız çoğalıyor. Hile yapmış olmuyorum çünkü. Diğeri 188 görmüştü o kaviste. 160, 160, 180, 170. Bunun FPS modu nasıl lan? Ben bunun hiç FPS moduna bakmamıştım. Aa orada da yazıyormuş. 120 yazıyor da o MPH ama kilometre değil. Aa 184. 188'i gördü. Aa 190'ı gördü. Bakın olay bu kaviste demek ki arkadaşlar. 200, 202, 203, 205. Bir dakika. Olay bu kaviste demek ki arkadaşlar. Burada bastığınız zaman süper hızı görüyor. Zaten map'in ismi süper hız map'i ya. Son olarak 203'ü gördü arkadaşlar bu. Bakalım bu canavar modifiye ile kaçı görecek ve speed boost'u kaçı görecek. Her şeyi full yapınca böyle krom rengini alıyor bildiğiniz üzere. Yani arabamız full modifiye. Ana az önce benzin bitti, ondan ara gaz yaptı. Ben şeyi çok merak ediyorum abi. Deli hız yapınca motor bozuluyor mu? Oha, gördüğünüz oyun kasmaya falan başladı. Bir şeyler oluyor lan oyuna. 198 şimdiden 198'i gördü. 7. vitesi bak. 7. vitesi görecek mi çok merak ediyorum. Aha gördü. 201. Diğeri 208'i 211'i görmüştü yalnız. X Proto'cum daha çoğunu görmen gerekiyor senin bunu geçmek için. 217. 217. 210, 217 abi. Limiti galiba motorun 217. 218, 219, en fazla 219'u görüyor arkadaşlar. Oo şu şekle bak. Bak bak. Şu efsane bir görüntü yalnız ha. Aha bu görüntü efsane arkadaşlar. Bu görüntü efsane. Ve şimdi asıl olaya geldik arkadaşlar. Bu efsane şey yapacağız az sonra. İlk önce açılışı Bugatti Chiron'la yapıyoruz. Bakın bunun tabi karizması farklı bir şey. Bunun karizması farklı bir şey. İçine bak abi, şu içe bak, içe. Şimdi bunu öncelikle arkadaşlar bir Bugatti, gerçek Bugatti Chiron'a benzetmemiz lazım. Bu yüzden aha al sana Bugatti Chiron. Tıpatıp aynısı oldu. Tıpkısının aynısı. Radyoyu kapatıyoruz ve basalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şu an speed boost falan açık değil. Motorunun sesi çok güzelmiş lan Bugatti Chiron'un. Ben bunun motorunun sesini çok sevdim. Bugatti Chiron'un. Abi bu bak, bu arabalar şey hız arabası değil de hani keyifli, anladın mı? Şimdiden 152, 160, 161 çok şekil bir araba lan. Vay be koçum benim. Bu fazla hızlı gitmeyecek arkadaşlar. Zentorno kadar anca gider belki. Çok bir umutlu değilim bu arabadan. Bak şimdiden daha yeni 178 yaptı az önce. 176, 100, 176. Burada biraz hızlanabilir. 179, 180, 182, 187, 190. Oo yo 190. Oha 198.
199, 200. 200 yap lan. Son hızı 200 galiba bu arabanın. Bir de şimdi modifikasyonunu yapalım. Ve gördüğünüz gibi her modifikasyonda olduğu için gene krom oldu. Modifikasyonda ha... Vay, motorunun sesi acayip oldu yalnız ha. Duyuyor musunuz arkadaşlar sesi? Ve şu görüntü de efsane ya. Bak. Bak bak bak. Az önce kaç? 200 gördük değil mi en fazla? Bakalım şimdi 7. viteste kaçı göreceğiz? 5. viteste 190'ı gördük. 192, 193, 194. 194 kesmiyor genç bizi. Aha 200, 202. Arkadaşlar modifikasyon yapınca çok da bir cacı olmadı. 205 gördük. En fazla Bugatti Chiron'la da 206'yı görebiliyormuşuz. Bakın şimdi arkadaşlar, bu Bugatti Chiron kaplamaydı. Adder arabasına kaplama yapılmış, yani asıl motor değil. Fakat şimdi efsane arabalara geldik. Ferrari, Bugatti Veyron ve Lamborghini. Bunlar kaplama değil arkadaşlar. Resmen oyunu araba olarak yüklüyorsun. Ve bakalım onlar nasıl olacak. İlk önce Veyron'la başlayalım. Lamborghini ve Formula ile işi bitirelim. Veyron'la başlayalım. Cidden Veyron'u kurdum ve çok oynamadım. Çok zevkli olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu karizmaya bakın abiciğim. Bu efsane. Bu Chiron'dan da güzel biliyorsunuz. Veyron zaten Bugatti'nin en efsane serilerinden birisi. Sırf boya modifikasyonu yapacağım. Asıl bunun orijinal şey bildiğiniz üzere turuncu. Bakalım o rengi bulabilecek miyiz? Şu gibi bir şey. Orijinali buna benziyor. Orijinali arkadaşlar şunun gibi. Aslında dur. Asıl orijinali daha çok bunun gibi. Evet. Orijinali bu arkadaşlar. Bugatti Veyron dediğimiz bebek bu. Gerçeği bu yani. Şimdi bakın. Abi aşk bu araba ya. Evet şimdi başlıyoruz abi. Bu sefer ciddi ciddi başlıyoruz. Bir başlayalım bunu sürmeye. FPS'te bakalım abicim. Efsane araba be. Abi. Mükemmel, şuna bakar mısın ya? Şuna bak be. Bak bak bak. Çok hızlı gidiyor. 298. Bakın hiç boost yapmadım hala. Dedim ya bunlar kaplama değil. Bunları direkt böyle hani ayrı bir şey araba olarak yükledim oyuna. Oha oha oha. 340. 340 yaptık az önce. 340'a çıktık az önce ama. Ve bu şeysiz arkadaşlar, modifiyesiz. Ama 6 vites varmış, 7 vitese çıkmıyor. Demek arkadaşlar bunun olayı 340. Gördünüz mü ne güzel drift yaptım. Şimdi gidip yerimize gidelim, oradan bir de full modifikasyonunu yapalım. Şu hıza bak be, 320, 320, aha bak gene coşmaya başladı. Arada böyle bir coşuyor. 332, 338, 300, 345, 345, 300, 374, 374'ü gördü be. Helal, 374'ü gördü arkadaşlar. Modifikasyonsuz. Bence modifikasyonla pek fazla fark olacağını sanmıyorum çünkü <laughs> bu kadarsa bir araba full. Full modifikasyon yaptım abi. Bakalım full modifikasyonda ne olacak? Motorun sese gel. Nitro ekledik büyük ihtimal. Ondan dolayı motorda efsane bir ses var şu anda.
Mükemmel. Oo, bu görüş açısı bayağı güzelmiş lan. Ama araba birazcık sağa yalpalıyor. 320, az önce 370'i görmüştük de şimdi ben 370'i görebileceğimizi pek sanmıyorum arkadaşlar. 300, 348. Az önce şansa o yolla alakalı galiba. Yalnız arabayla efsane drift çekiyormuş ha. Şurada bak, şuradaki yolda galiba bir eğim var. O yüzden orada 370'i gördük. Tekrar o yüzden o yoldan gidelim. Bak burada bir eğim var abi, uçuruyor burada adamı. 316, 300. Aha bak gene coştu, gördün mü? 348. Yok arkadaşlar, modifikasyonla alakası yok. Yani modifikasyon pek bir şey katmadı. Mükemmel bir drift. Şimdi ise Ferrari'yi süreceğiz. Ferrari de öyle ve abi Ferrari'nin olayı çok ilginç. 4K araba, tamam mı? Ferrari arkadaşlar 4K 200 megabayt. Bir araba 200 megabayt nasıl olabilir ya? Bir araba 200 megabayt nasıl olabilir? Oyun zaten 80 GB lan. Bu arkadaşlar direkt birebir modellemişler. Çok ayrıntılı. Bakın bu arabanın 4K olduğu söyleniyor. Abi araba efsane bak. Bildiğin Ferrari abi almışlar, modellemiş adamlar. FPS'te bakalım. Mükemmel mükemmel. O motora bak. Oha. Ha, 4K demesinin anlamı buydu demek ki. Ferrari logosu ve biniyoruz abi. İçine de bakalım. Araba üstten açılıyor tabii ki. Bunda bakın kendi hani eklenme olduğu için hız ölçeri her şey var. Vitesi var. Böyle efsane bir araba. Şimdi ben bu arabaya ilk defa bindiğim için modifikasyon yapmazsam olmaz. Şey modifikasyonu. Bir renk modifikasyonlarına bakmazsak olmaz. Çünkü ilk defa kullanacağım bu arabayı. Oo, sen ne diyorsun be? Vay, bu da güzelmiş lan. Ya tutuşu mükemmel arabanın. Aha, Ferrari'nin rengi bildiğinizde asıl budur yani. Ama tabii ki de kırmızı yapmak istiyorum. Oo, beyaz efsane. Oha, bu ne rengi lan böyle? Aha, rengimi buldum abi ben. Rengim bu abicim. Oo, madem öyle başlayalım. Motor sesini duyuyor musunuz? Motor sesine bak ya. Abi aşk bu araba ya. Yol tutuşu efsane zaten, baksana. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu yavaş gidebilir diğerlerine göre ama efsane abi. Bu birazcık yavaş diğerlerine göre. Ama motor falan efsane. Hele şöyle sürdüğüne bak. Bak bak, vites atacak şimdi bak. Görüyor musun? 178, 179 falan, 180. Ben zaten bunun pek bir şey görmesini beklemiyorum ama 192, 195, 198, 200. Bugatti Veyron en hızlısı. Zaten gerçekte de öyle. 203. Ben videodan sonra bu arabayı sürerim abi. Evet, şimdi modifikasyonun halini merak ediyorum. Aslında modifikasyonun gene pek hızı artmayacaktır fakat sırf motor sesini merak etmeden modifikasyon yapmak istedim. 170, 180, şimdiden 180 gördü. Bu sefer bence bir 210'u görür abi. Bir 210'u görecek bak şu. Oha aha. Araba uçuyor. 211. Abi Bugatti Veyron kadar hiçbirisi değil ama Ferrari ne olacak onu çok merak ediyorum. Ferrari efsane çünkü. 212.
Abi 215, 205, 210, 211, 212, 211. 211 arkadaşlar, maksimum hızı 211. Ama karizmasında hiçbir şey değişmeyiz tabi. Şimdi o efsane gelecek arkadaşlar. Ve karşınızda o efsane arkadaşlar. Bakın böyle parlak <laughs> parlak, bayağı ilginç bir şey. Bu da zaten Ferrari'nin biliyorsunuz, Formula 1. Bunun galiba kapısı açılmıyor binerken. Bakayım. Aa, böyle giriyor. Arkadaşlar araba geri geri bile 100, 135 gidiyor. Yani bu arabadan ne bekliyorsunuz yani? <laughs> Bu bence Veyron'da solacak gibi. Aa yok, bunun sınırı bayağı düşükmüş. Ama sınırı şimdiden geçti. Sesi de acayip lan bunun. 3. viteste arkadaşlar 100, 250'yi gördü. İnşallah 3 vites değildir ya. 256, 280, 300, 295, 300. Abi 323. Aha 4. vitese çıktı. 300. 4. vitese çıkıyor galiba arkadaşlar en fazla. Bir de modifikasyon yapalım bakalım ne olacak. Oha sese bak. Hayda. Modifikasyon yapınca araba uçuyormuş arkadaşlar. İyi ki modifikasyon yaptık. Yok artık. Geçti şeyi, 340'ı görmüştü Bugatti Veyron. Hayda. Modifikasyon yapınca araba uçtu arkadaşlar. Ne kadar hızlanıyor lan. Çok hızlı hızlanıyor. Oha. Arabaya gel. 315 şimdiden 3. vites. Aha 4. vites, 5'i görmez ama. 5'i sanmıyorum göreceğini. Abi yok. Modifikasyon yapınca coştu araba. Diğeri 340'ı görmüştü, bu 380'i falan gördü galiba. Aha 385'i gördü az önce. Vay be, böyle de deli bir araba işte. Hayda bak. Gidiyor abi, ben burada 390 görür müyüm? 400'ü gördük lan. Yuh. Oha abi. Oha 5. vitese çıkarsa bu 600 500 falan görür lan. Ama 5. vites çok zor lan. 5. vitesi göreceğini sanmıyorum. Buna bir de speed boost basayım dedim, coştu arkadaşlar araba. Bakın. Speed boost'ta <laughs> ikinci viteste daha 540'ı görüyor. İkinci viteste lan, ikinci viteste. İkinci viteste 540'ı görmek nedir ya? Bu videonun arkadaşlar versiyonları da çekmeyi düşünüyorum. Hani sırf motosikletler için, uçaklar için. Hop. Oha. Hop. <laughs> Bak bak bak. Hoppa. Tamam. Bu şekilde buradan inelim. Evet. Hatta bakın şurada yol var. Normal yolda bu hız yapmaya çalışalım. Yemeyecek tabii ki. Normal yolda yer mi abi hiç? Normal yolda 540 yemez. Evet, yemedi. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videonun versiyonlarını da çekmeyi düşünüyorum. Sırf motosikletler için kaç basıyor? O süper hız yolunda, uçaklar için, F-16'lar için. Hani tekerlekliye de kaç basıyor acaba o yolda? Onu merak ediyorum. Bunun videosunu çekmek istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atarsanız çok memnun olurum. Ve ailemize hala katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.